Seylan Terazi Burcu arkadaşlarım. Şubat ayında sizleri neler bekliyor, ne gibi enerjiler hakim, bunlara bakacağız. Katina destemi ve duygu kartlarımı kullanacağım. Bakalım Şubat ayında sizleri ne gibi enerjiler, ne gibi gündemler, ne gibi olaylar bekliyor? Bunları hep birlikte öğreneceğiz. Önce kartlarımın tümünü açacağım. Ondan sonra okumaya başlayacağım canlarım. Güzel. Duygu kartlarımızı da alalım. Güzel. Şimdi başlayalım. İlk olarak bu ayda sizleri neler bekliyor Şubat ayında? Şimdi bir durum, bir olay, bir mesele var ya da bir kişiden beklediğiniz bir haber var. Bir şeye başlamak için de bir haberi bekliyor olabilirsiniz. Bu bir iş olabilir, bir arkadaşlık, bir ilişki, bir evlilik, bir şeyle alakalı uzun zamandır karar vermek için, belli bir yola girebilmek için bir haber bekliyorsunuz. Ve bu haber mektup ve e, mektupla birlikte de şöyle olabilir. Bu haber iletişim yoluyla size gelebilir. Belki beklediğiniz bir posta vardır bir şeye başlamak için ya da e, onay olarak beklediğiniz bir posta, mail olarak da olabilir. Bu fiziki anlamda da bir posta olabilir. Bir mesaj, bir arama, bir iletişim olabilir. Ama e, siz uzun zamandır bekliyorsunuz bunu. Yani öyle bir büyük değişim ve gelişim yaratacak ki hayatınızda, artık hangi alandaysa bu beklediğiniz haber çok büyük bir gelişim yaşatacak size. Çok büyük bir değişim yaşatacak. Ama şu noktaya gelebiliriz artık. Ama bu ay bu haber gelecek ama siz bu haberi uzun zamandır bekliyorsunuz ve artık biraz nasıl söyleyeyim, biraz bu olaydan, durumdan ya da kişiden soğumuş olabilirsiniz. Yani haber gelene kadar e, sizde de bir şeyler değişmiş olabilir. İşle ilgili ya da kişiyle ilgili, ilişkiyle ilgili hevesinizi kaybetmiş olabilirsiniz. Artık e, bu olayı, durumu, kişiyi istemiyor olabilirsiniz. Artık vazgeçmiş olabilirsiniz ya da vazgeçmenin eşiğindesiniz. İşte belki bazılarınız bu noktada e, bu habere okey verip işte tamam, tam da beklediğim şeydi, çok uzun zamandır bekliyordum ama değdi diyebilirsiniz. Ama birçoğunuz sanki Pek de memnun kalmayacaksınız bu haberin gelmesinden. Çünkü e, belki de çok badireler atlattınız bu haber gelene kadar. Ama geçti artık diyebilirsiniz birçoğunuz. O yüzden bu haber önemli. Ama işte burada da yine sizin e, yapacağınız olay, durum burada aslında belirleyici olacak. Bayağıdır bekliyorsunuz bir yön vermek için hayatınıza, işinize ya da ilişkinize ya da bu kişiyle olan durumunuza, bir ilişki ise ya da bir arkadaşlık ilişkisi ise bayağıdır bekliyorsunuz ama dediğim gibi yine burada size bağlı bu yön değiştirme mi olacak yoksa tamamen işte bu durumu, olayı ya da kişiyi bırakıp farklı bir yöne, farklı bir olaya, duruma, kişiye doğru mu gideceksiniz? Bu size bağlı ama birçoğunuz soğumuşsunuz, istemiyorsunuz artık ya da hiç ummadığınız anda artık bitti herhalde haber gelmez dediğiniz bir yerden de haber gelmesi olası görünüyor. Devam ettiğimiz zaman burada hem sadakat hem tartışmaların olduğu bir durum ya da bir kişi var, yani daha doğrusu bu yine aşk ilişkisi de olabilir, bir arkadaşlık ilişkisi de olabilir burada. Her iki türlü de anlatalım. Bazılarınız da öyle, bazılarınız da böyle olma olasılığı var. Ona size uyanı siz alacaksınız. Şimdi yine burada bir süredir belirsizlikler içerisinde ya da dengesiz bir şekilde yaşanan bir ilişki var. Dediğim gibi arkadaşlık, iş ya da aşk ilişkisi. Ne olduğu tam olarak verilmiyor ama burada e, bu ilişkideki belirsizlik şu. Yani bu insan beni gerçekten seviyor mu? Gerçekten bana değer veriyor mu? Gerçekten güvenebilir miyim? Yoksa sadece aramızda anlaşmazlıklar mı var? Yani e, şimdi şöyle de bir durum var bu kişiyle. Dediğim gibi hangi ilişki olursa olsun. İyiyken çok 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 iyisiniz ama kötüyken de çok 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 kötüsünüz. Yani bir ortası yok aranızdaki ilişkinin. İyiyken okey, her şey çok güzel ama kötü olduğunuz zaman iki tarafta karşılıklı olarak belki de çirkefleşiyorsunuz. Yani o noktaya geliyorsunuz belki de. O yüzden işte emin olamıyorsunuz. Şimdi bu belirsiz olan ilişkide de bir buluşma ve görüşme var. Aslında çiçekler kartı da güzel bir gelişimden bahseder aynı zamanda bu buluşmalarla alakalı. Belki de burada e, bu belirsizliği aslında kırmak için de bir buluşma ya da görüşme ya siz ya da karşı taraf ayarlayabilir. Artık yani bir karar verelim. Biz iyi miyiz, kötü müyüz? Dengede miyiz, değil miyiz? Ya da devam edemeyeceksek bitirelim. Devam edebileceksek şunları şunları düzeltelim tarzında bir e, buluşma, görüşme, bir haberleşme, bir iletişim, karşı karşıya gelip konuşmak bu durumu. E, bu tarz bir şey bekliyorum ben Şubat ayında bu noktada. Ama e, burada eğer sorarsanız ki Bu kişi gerçekten doğru mu söylüyor? Köpek kartıyla bu yine sadık bir arkadaşınız ya da sadık bir e, ilişki yaşadığınız bir insan. Belki de geçmiş bir partner, belki de şu anda hayatınızda olan ya da bir flörtünüz bu, bilemiyorum. Hepinize göre farklı ama bu kişinin sadık ve dürüst olduğunu söylüyor burada aslında yani. Evet, tartışmalar süpürge kartıyla e, kavgalar olabilir ve aynı zamanda bazen böyle e, birbirinizi hayatınızdan tamamen çıkarmak iste isteğiniz de olmuş olabilir ya da gelgitli bir ilişki de olmuş olabilir arada. Ama artık şimdi Şubat ayında bununla ilgili karşılıklı bir şekilde oturup konuşup karar verme zamanı. Devamına baktığımız zaman burada aslında eğer burası aşk ilişkisi değilse de aşk ilişkisi ise de şurada anlattığımız o kavgalar, tartışmalar, işte bir türlü netleşememeler, işte nasıl olacak bilinememeler artık kutlama kartıyla Şubat ayında, ya az önce dedim ya, çiçekler kartı olumlu da bir gelişmedir. Demek ki olumlu bir gelişme oluyor ki kutlama artık, yani mutluluğa erişme, artık barış sağlanıyor ya da bir şeyler dengeye geliyor vesaire vesaire. Yani güzel, e, olumlu bir döneme giriyorsunuz bu ilişkiyle alakalı ya da burada işte arkadaşlık ilişkinizse benim anlattığım size göre burası da aşk ilişkisi. Şimdi burası diyor ki bu kutlamanın yaşanacağı alan çok sağlam ya da çok uzun süreli yaşanan bazı zorluklar, e, tabii ki bazı zorluklar da yaşadığınız bir ilişki. Bu uzun bir ilişki ya da e, kısa zamanda çok fazla şey yaşadığınız, çok fazla badire atlattığınız bir aşk ilişkisi. Ve bu aşk, bu ilişki karşılıklı. Şimdi burada da bu durumun bir geçici bir durum olduğunu söylüyor aslında. Şuradaki e, belirsizlik ya da işte sonuç ne olacak, iyi miyiz, kötü müyüz, devam edelim mi, etmeyelim mi noktasının aslında çok geçici bir durum olduğunu söylüyor. Belki Ocak ayının sonlarında yaşanabilir. Belki işte Şubat ayının içerisinde böyle bir durum yaşanabilir ve halledilebilir gibi duruyor aslında. Yani bu ilişki aslında çok sağlam bir ilişki. Öyle bir kavgayla, bir tartışmayla ya da bir yanlış anlamayla e, bozulabilecek bir ilişki olarak görünmüyor. Ama eğer hayatınızda bir ilişki yoksa, burası flörtünüzse de bu kişiyle sağlam bir e, ilişkinin adımlarını atabileceğinizi söylüyor. Eğer hayatınızdaysa bu insan ve bu ilişkide aynı zamanda bu ilişkiyi işte buradaki konular, durumlar, karşılıklı gelip konuştuğunuz, hallettiğiniz meseleler aslında bu ilişkiyi sağlamlaştırıyor bu ay diyor. O yüzden keyifli bir dönemle birlikte geliyor. Ve bulutlar kartı yine geçicilikten bahseder. Yani o e, kara bulutların geçici süreliğine geldiğini, aslında bunların e, çok önemli olmadığını anlatıyor. Yani yaşadığınız anda evet belki o yüksek enerjilerle, yüksek duygularla o sinir, kavga, tartışma anında hiçbir zaman bitmeyecek, geçmeyecek gibi gelebilir bazılarımıza. Ama bunun geçici bir şey olduğunu söylüyor. Burada da okeyiz, gayet iyi.
Yani bu ayın geneline baktığımızda birçok sorun çözülüyor ve siz de zaten böyle çok sorunlar, problemler seven insanlar değilsiniz. O yüzden burada bu durumun, buradaki işte bu tartışma ya da o dengesizlik, belirsizlik meselesinin çok uzun geçmişi olduğunu düşünmüyorum ben. Eğer eski bir ilişkiyse de burası, anlattığımız bu mesele, hani eskiyse de şey değil, bitmiştir, gitmiştir, yeniden gündeme geldiğinde böyle bir durum söz konusu olmuştur gibi gibi. Yani burası böyleydi canlarım. Ee, genelde aşk verdi ve beklediğiniz bir iş, para, eğitim ya da yine ilişkiyle alakalı olabilecek bir durum ve konudan söz ettik başta da. Orada da işte beklediğiniz şey, kendinize, hayatınıza o yön vereceğiniz olay, mesele, o haber gelecek ama işte burada sizin tavrınızın önemi e, söz konusu tabii ki. Burada siz ne istiyorsanız o olacak, her zaman olduğu gibi. Bakalım inşallah her şey doğru zamanda, doğru yerde karşımıza çıkar. Açılımınız bu şekildeydi. Sizleri çok öpüyorum. Hoşça kalın.